Dostlar selamlar. R K S Reale yüz yirmi beş yani Q J A T R yüz yirmi beş modeline şöyle yetmiş beş santimlik tur camı uygulayacağız. Şimdi motorun tur camından önceki görsellerini videoya ekliyorum. Motorum tur camı yokken bu şekilde görünüyordu. Hani görünüş olarak farkını before after şeklinde anlamanız için. Şimdi yetmiş beş santimlik camı şu şekilde montajlayacağız. Zaten dört tane vida, yani çok basit. Montajını çekmeyeceğim o yüzden. Evet, camı kurduk. Bu şekilde görünüyor. Şeffaf tercih edin kesinlikle. Çünkü önünüzü bu camdan göreceksiniz. Genellikle tur camı füme veya siyah, yani renkli olmaz. Benim şahsi düşüncem, motorun görünümü şu anda yetmiş beş santimlik tur camıyla bu şekilde. Büyük ihtimalle kafamın yarısını falan kapatır diye düşünüyorum. Benim boyum bir seksen üç. Bunun üstüne bir de deflektör koyacağım şuraya. Sarsıntısı nasıl? Normal cam ne kadar sallanıyorsa bu da o kadar sallanıyor. Dönüş açısını göstereyim. Aynaya vurmuyor ama elcik korumalarına vuruyor. Şöyle. Elcik korumayı bir tık şöyle çekeyim, göstereyim. Evet, aynaya vurmuyor. Yani kurtarıyor. Bayağı bir kurtarıyor. Sıkıntı yok. Elcik korumaya bir ayar çekeceğiz. Sıkıntı kalmayacak. Şöyle yatar pozisyonda da alabilirim istersem. Bu da yatar pozisyonu. Yatar pozisyonda da bu şekilde ama yatar pozisyonda her türlü yani dönüşler sıkıntıya girer. Orijinal camla arasındaki farka baktığımızda yani şu kadar bir fark var orijinal camla arasında. Şöyle şuradan göstereyim. Evet, R K S Reale yüz yirmi beş ve Q J A T R yüz yirmi beş modelleri için yetmiş beş santimlik tur camının görünümü bu şekilde. Birazdan da yol testine çıkacağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Şu anda yaklaşık doksan kilometre hızla seyrediyorum. Tur camının boyu benim kaskımın yarısına geliyor. Ama rüzgarı yarıyor. Yani kaskıma neredeyse rüzgar gelmiyor. Kaskımın vizörden üst tarafına birazcık rüzgar geliyor. Benim boyum bir seksen üç. Buna göre hesap edebilirsiniz. Ben buraya bir tane deflektör koyacağım. O zaman tamamen kesilecek. Şimdi rüzgar konusuna gelirsek göğsüm rüzgar yemiyor arkadaşlar. Göğüsteki rüzgar finish. Yani göğüste, hatta yani kaskımın yarısına kadar gerçekten rüzgar mükemmel bir şeymiş yani tur camı. Hatta böyle hava çok soğuk olursa biraz da kendimi şöyle cama gizlersem tur camına herhangi bir sıkıntı hiç kalmıyor. Rüzgar sesi hiç yok yani. Tur camı renkli olmaz dedim. Benim tercihim, yani ben böyle düşünüyorum. Neden? Çünkü şöyle eğildiğiniz zaman ya da işte şurada deflektör olduğu zaman siz yolu bu tur camından göreceksiniz. E, renkli tur camları bana asla güvenli gelmiyor. Tamam, hani çok güneşli havalarda bir filtre görevi görür. Güzel, okey, ama gece ne olacak?
O yüzden şeffafı ben çok beğendim. Motora da kötü bir görünüm vermedi. Öyle çok uzun, çok kötü bir görünüm vermedi. Hoşuma gitti. Şuraya da bir tane deflektörü koyduktan sonra ben yolumu camın arkasından seyredeceğim arkadaşlar. Ee, bunu Motocam firmasından aldım. Motorus marka sanırım. yetmiş beş santimlik, altmış beş, yetmiş beş ve yetmiş sekiz şeklinde alternatifleri var. Tavsiye eder miyim? Ederim. Herhangi bir dezavantajını görmedim. Yani virajlardan döndüm, U dönüşü yaptım falan. Şu mesafe konusunda da hiçbir dezavantajını görmedim ve vücudumda rüzgar yemiyor. Amacını görüyor yani. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.